Portakalımız, tabağımız, bıçağımız. Portakalımızı nasıl soyacağız? Portakal soymak gayet kolay. Portakalı soymak için ilk önce başını şu şekilde kestik. Daha sonra portakalımıza sadece kabuklarını dikkate alacak şekilde çok fazla derine inmeden portakalımızda şöyle dilimler oluşturduk. Daha sonra o dilimleri bu şekilde bakın. Evet, portakalımızı soyduk. Şimdi alt tarafında bu bölümü de aldık. Portakalımızı istersek dilimlere ayırabiliriz. Parçalar halinde dilimlere ayırabiliriz. Yani şu şekilde dilimlere ayırıp böyle yiyebiliriz. Ama bazen portakal dilimlere ayrılmaz, birbirine yapışık olur. O zaman da portakalımızı şu şekilde kesip bunu dilimleyebiliriz ve böylece kolayca çatalımızla alıp yeriz. Afiyet olsun.